Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İ'lem enne hâzel ilmellezî neşra'u fîhî ilmun nahvi felâ budde min ta'rifihi. <clears throat> Şimdi normalde bir ilme başlamadan önce o ilmin tarifini, konusunu ve gayesi yani faydası nedir bunu bilmek gerekir. Şimdi bu okuyacağımız ilim tarifi nedir? Hem lügat manası hem de istilah manası. Burada bize onu söyleyecek. Ama konusu nedir? Mevdu'u yani konusu nedir onu söylemiyor, ondan bahsetmiyor. Bir de gayesi nedir ondan da bahsetmiyor. Biz burada tarifini söyleyeceğiz. Bu nahu ilminin okuyacağımız ilim nahu ilmidir. Biz bu nahu ilminin tarifini söyleyeceğiz. O burada ise ekstradan onun konusu nedir? Nahu ilminin konusu bizim tarifini söylediği için biz tarifini şu an söylemeyelim, zaten söyleyeceğiz. Konusu nedir? Nahu ilminin konusu kelime ve kelamdır. Nahu ilmi kelime ve kelamdan bahsediyor. Peki gayesi nedir? Gayesi hifzül lisani anil hata'il vaki'i fil kelami. Yani normal nahu ilmini okumadığımız zaman ibare okurken yanlış hareket verip yanlış manalar oluşabiliyor. Dilde hatalar oluşuyor. Bu nahu ilmi sayesinde biz ne yapıyoruz? Dilde oluşan o hataları dili onlardan muhafaza ediyoruz. O hatalardan muhafaza ediyoruz. İşte faydası, gayesi de budur. Evet. <clears throat> İ'lem enne hâzel ilmellezî, bu ilim ki neşra'u fihi, yani başlayacağımız bu ilim ilmun nahvi. Bu ne ilmidir? Nahvu ilmidir yani ha, tamam. Nahvu normalde mazdardır. Naha yenhu nahven. O bimana ism mef'uldur. Menhuvun yani kast edilen anlamında. Menhuvun yani kast edilen anlamındadır. Aynı halk bimana mahluk geliyor ya. Mazdar işte bazen bimana ism mef'ul geliyor. Tabi bazen bimana ism faal da geliyor mazdar. Ama burada bu mazdar bimana ism mef'ul, yani ism mef'ul anlamında kast edilen. Normalde nahven kast etmek anlamındadır. Fakat burada bu nahvu mazdar olup bimana ism mef'ul olduğu için kast edilen anlamına geliyor. Fakat şu an burada artık bu ilme verilen bir isimdir. Alem olmuş artık. O mazdarki mana kastedilmiyor yani ya, tamam. Burada artık sara alemen diyoruz yani artık alem olmuştur burada. Enne hâzel ilmellezî kuneşra'u fihi, bu başlayacağımız ilim ilmun nahvidir. Bu nahvu ilmidir.
Fela budde lazımdır ki, gereklidir ki min tarifihi, yani bu ilmin tarifini bilmemiz lazımdır. Tabi aynı zamanda ve mevdu'ihi, konusu nedir onu da bilmek lazımdır. Bir de ve gayetihi, yani gayesi faydası nedir onu da bilmek lazımdır. Burada sadece tarifini bize söyleyecek. Hem lügat manası hem de istilah tarifini yapacak bize. Fenekulu, biz diyoruz ki en-nahvu fil lugati ala ma'anin. En-nahvu fil lugati, yani lügatta nahvu ala ma'anin, yani caa ala ma'anin, birkaç manaya gelmiştir. Minha, o manalardandır. Ha o maaniye dönüyor. Maanin aslı maaniyundur. Maaniyu. İşte minha o maaniye dönüyor, cem'a dönüyor. O yüzden bu cem'in başındaki bu min ne olmuş oluyor? Mini teb'iddir. Buna mini teb'id diyoruz. Unutma, ne kadar cem'e görürsen o cem'lerin başında gelen min her daim teb'id içindir. Minha o manalardandır. Ma'nel canibi, canıplık manası. Aslında buradaki manaya gerek yok. Çünkü zaten minha dedik. O manalardan bir tanesidir. El canibu. Canip o manalardandır. Anlaşıldı mı?
Bele.
Canip da o nahvunun geldiği manalardandır. O yüzden burada tekrar o manayı zikretmenin bir anlamı yoktur yani ha. Minha o nahvunun geldiği lügattaki manalardandır. Manalarından bir tanesi de el canibu. Canipliktir ha. Canip yani yön, taraf. Mesela ki kavlike sirtu ila nahvi dari fulanin. Sirtu yani yürüdüm, ila nahvi yani ila canibi dari fulanin. Dar beyt anlamında ev. Falanca kişinin evine doğru yürüdüm. Evine doğru yürüdüm. O nahv burada canip yani ona oraya doğru, o tarafa doğru yürüdüm yani ha. Ey ila canibiha. O ha dara dönüyor. Dar tenisi manevidir yani ha, tamam. O yüzden ha demiş. İla canibiha. Demek ki nahvunun lügat anlamlarından bir tanesi canıptır. Ve minha o manalardandır. El kastu. Yine demiyoruz manal kasti. El kastu. Kast yani kastetmek. O da nahvunun lügat anlamlarından bir tanesidir. Ke kavlike nahavtu yani kasattu, kastettim. Nahveke yani kasteke. Senin kastettiğini ben de ne yaptım? Ben de onu kastettim yani ha. Yani ey kasattu kasdeke. Kasattu kastettim. Kasdeke senin kastettiğini kastettim. Senin kastını, senin maksadını ben de ne yaptım?
Kastettim yani. Ya bak burada nahu bimana kast gelmiş. Ve minha o nahunun lügat anlamlarından bir tanesi de en-nev'u. Demiyoruz mana nev'i. Nev' yani çeşit. O nahunun lügat anlamlarından bir tanesidir nev'. Ke kavlike mesela indi thelâthetu enhâin minet-ta'ami. İndi yani benim yanımda vardır. Selasetu enhâin yani selasetu enva'in yani ha. Üç çeşit minet-ta'ami, üç çeşit ta'am, üç çeşit yemek yanımda vardır. Bak mesela burada nahu hangi anlamda gelmiştir? <clears throat> Burada nahu nev' anlamına gelmiştir. Tamam. Ey selasetu enva'in minet-ta'ami. Yani buradaki tefsir gösterdi ki enha bimana enva'dır yani ha. Ve minha yani nahunun ifade ettiği lügat anlamlarından bir tanesi de el mikdaru. Miktardır. Yani ölçü. Mesela örneğin ke kavlike ca'el ceyşu, askerler geldi. Ve hum nahvu elfin. Ve hum o askerler nahvu elfin yani mikdaru elfin. 1000 miktarındaydılar. Yani 1000 tane asker geldi anlamında. Tamam. Ey mikdaru elfin. Bu tefsir de gösteriyor ki demek ki buradaki nahu miktar anlamına gelmiştir. Ve minha nahunun lügat anlamlarından bir tanesi de eşşibhu vel mislu. Şibh yani benzemek, misl o da benzemek. Şibh ve misl bu da nedir? Bu da nahunun lügat anlamlarındandırlar bunlar. Şibh ve misl. Mesela ki kavlike merartu bi raculin nahvike. Merartu bi raculin, bir adamın yanından geçtim. Kun nahvike, yani bir adama uğradım. O adam ki nahvike, yani ey şibhike ve mislike, senin benzerin olan bir adamın yanından geçtim yani ha. Şimdi normalde şibh ve misil ikisi de elfaz-ı müteradifelerdendir. Yani iki farklı lafız olup aynı anlamı ifade ediyorlar. Fakat bazıları yine aralarında fark yapıyor yani. Diyorlar şibh yusta'melu fi zati, misl ise yusta'melu fi sıfatı yani ha. Mesela merartu bi raculin nahvike, eğer sen burada yani şibhike dersen yani zatı senin zatına benzeyen bir adamın yanına geçtim. Zat olarak sana benzeyen. Ama buradaki nahvikeyi sen mislike diye mana yaparsan o zaman özellikleri yani huyu, sıfatı sana benzeyen bir adama uğradım anlamına geliyor. Bak şibih zatta kullanılır ama misl ise yüsta'melu fi sıfatı yani ya, tamam.
<clears throat> Ve minha nahunun ifade ettiği lügat anlamlarından bir tanesi de es-sarfu. Sarf yani çevirmek anlamına geliyor. Mesela ki kavlike nahavtu basari ileyke. Nahavtu yani saraftu anlamda. Ey saraftu yani çevirdim. Basari gözümü ileyke ve de ileyki de diyebilirsin. Gözümü sana çevirdim. <clears throat> Ve minha nahunun lügat anlamlarından bir tanesi de el kabiletu. Kabile anlamına geliyor. Mesela ki kavlike nazartu baktım ila nahvi beni temimin ey ila kabileti beni temimin. Yani Beni Temim kabilesine baktım. İşte burada nahu kabile anlamında gelmiştir. Fakat mesela muncüt, kamus, ondan sonra mu'cem, bir de o Lisanul Arab bu gibi lügatlara baktık. Mesela nahunun kabile anlamına geldiğini görmedik. Yani nahu kabile anlamına gelmiyor. Onlarda bu zikredilen manalardan dışında tarik manası zikrediliyor. Tarik manası. İşte burada tarik manası uygundur mesela. Örneğin nazartu ila nahvi beni temimin, yani nazartu ila tariki beni temimin yani ha. Beni Temim yoluna baktım. Bak burada tarik manası yani uyuyor ve lügatta mesela tarik manası gelmiştir. Fakat mesela bu saydığım lügatlarda mesela bunlarda baktık kabile anlamında nahu gelmemiştir yani ha, tamam. Bunlar nahunun geldiği lügat, nahunun lügat anlamlarıydı. Lügatta ifade ettiği anlamlardı. İşte nahunun lügatta ifade ettiği anlamlar demek ki neymiş? Birincisi caniptir, ikincisi kast, sonra nev', sonra miktar, şibih, misil, <clears throat> o sarf, bir de tarik. Bu anlamlara geliyor. Nahu lügatta bu anlamlara geliyor. Ve fil istilahi yani istilah anlamı ise nahu terim anlamı şudur. Yani bu ilimde kullanıldığı anlam ilmun, nahu ilmin hangi ilimdir? İlmun yani öyle bir ilimdir ki bi usulin yani bir kavaide, belli kaidelerle olan bir ilimdir. Değil mi? Nahu ilminde belli başlı kaideler vardır. İşte o kaideler ile olan bir ilimdir. Tu'rafu biha, tu'rafu bilinir. Biha o kaidelerle bilinir. Ahvalu evahiril kelimeti. Kelimenin son halleri.
Ki acaba mu'rab midir, mebni midir, mu'rabsa raf midir, nasb midir, cer midir, cez midir vesaire. Yani o kelimenin son halleri kendisiyle bilinen yani kaidelerle olan ilimdir ha. Tamam. <clears throat> Min cihetil, yani hangi yönden kelimenin son hali biliniyor? Min cihetil i'rabi vel binai. Yani i'rab ve binalık yönden. Yani acaba murab midir, mebni midir? Yani i'rab ve binalık yönüyle kelimenin son hallerini tanıtan ilmi kaidelere nahu ilmi diyoruz. Bu da nahunun istilah anlamıdır. Ha bak dedi felâ min tarifi. Tarifini yaptı fakat konusunu söylemedi. Ve mevdu'uhu da diyoruz ki mevdu'uhu, yani bu nahu ilminin konusu nedir? El kelimetu vel kelamu. Bunu zuruf dersinde de öğrenmiştik değil mi? Zurufta. Demek konusu hatta Kevak'te de öğrendik. Konusu el kelimetu vel kelamu. Peki gayesi nedir? Ve gayetuhu hifzul lisani anil hata'il vaki'i fil kelami. Anlaşıldı inşallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Ha o misil hakkında mesela şunu da söyleyeyim. Yani bizdeki o da şibih sadece zatlarda kullanılıyor. O misil dedik sadece sıfatta kullanılıyor. Ama bazen de şöyle fark yapıyorlar mesela bazılarda. Şibih sadece zatta yani yustamel fi zati fakat, ama misil o diyoruz ki yustamel fi sıfati ve zati. Her ikisinde de kullanılıyor yani ha.